Selam arkadaşlar. Hikayem Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Ceyda. Bir gece rüyamda kendimi nedense bizim evin bodrumunda gördüm. Güya ne olduğunu bilmediğim bir şey ararken gizli bir oda keşfediyorum. Başta korkuyorum ama sonra merakıma yenilip gizli odaya giriyorum. Aşırı gerçekçi bir rüyaydı. Rüyamda ben odanın içindeyken gizli odanın kapısı aniden kapandı. Karanlıkta kalınca çığlık atmaya başladım. Tam o anda uyandım. Terden sırılsıklamdım. Tabii çok korkmuştum. Odamdaydım. Neyse ki rüyaymış diyerek nefes aldım. Beynimin içinde şimşek çaktı. Bodrum'daki gizli oda gerçekti. beş altı yaşlarındayken rüyamda gördüğüm her şeyi gerçekten de yaşamıştım. O gün Bodrum'da komşumuzun kedisini arıyordum. Kadının anneme dünden beri kedim ortalarda yok dediğini duymuştum. Belki de bizim Bodrum'dadır diye düşünüp aşağı indim. Her nasılsa bir anda duvarlardan birinde bir kapı açıldı. Evet, gizli odaya girdiğimi hatırlıyorum ama içeride ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Işığın söndüğünü anımsıyorum. Karanlıkta kalınca inanılmaz korkmuştum. Anlaşılan yaşadığım şoktan ötürü beynim bu anıyı hafızamdan silmiş. Fakat rüyamda görünce her şeyi hatırladım. Üstelik adeta dün yaşamışım gibi net bir anıydı. Bir tek odadan beni kimin çıkardığını hatırlamıyordum. Bunu da annemden öğrenebildim. Annemin mesleği grafikerlik, babam bilgisayar yazılımcısı. İkisi de hep evden çalışıyor. Annemin çalışma odasına daldım. Anne, sana çok önemli bir şey sormak istiyorum dedim. Annem gülerek baktı. Ancak rüyamı anlatmaya başlayınca gülümsemesi dondu. Anne, Bodrum'daki gizli oda gerçekti mi? Oradan nasıl çıktım diye sordum. Annem ne diyeceğini bilemedi. Ceyda, bu sadece bir rüya. Bodrum'da gizli oda falan yok tatlım diyerek açıkladı. Ben ısrar edince nedense çok kızdı. Ceyda, şu an işim var diyerek beni başından savdı. Annemin tavırlarından yalan söylediğini anlamıştım. Bodrum'daki gizli odaya gidip bulacaktım. Bizim evde herkes çok erken saatte yatar. En geç onda yatakta oluruz. Gece herkes uyuduktan sonra kalktım ve sessiz bir şekilde bodruma indim. El fenerinin ışığıyla duvarları taradım. Bir yerlerde kesin gizli bir kapı olmalıydı. Ancak ne kadar ararsam da bulamadım. Sonunda çok uykum geldi. Odama döndüğümde sokakta konuşma sesleri duydum. Pencereden baktım. Yolun karşısında bir araba park etmişti ve babam içindeki kişilerle konuşuyordu. Tabii çok şaşırdım. Babam bu saatte neden dışarıdaydı? Konuştuğu kişiler kimdi? Ertesi akşam herkes yattıktan sonra gizlice kalkıp yine bodruma indim. Bir fikrim vardı. Gizli kapı kediyi ararken açıldığına göre yukarılara değil aksine yere doğru, yani aşağıya bakmam gerekiyordu. Fenerin ışığıyla etrafı incelerken duvardan çıkmış bir tuğla gördüm.
Tuğlayı yerine doğru itince bir mekanizma sesi geldi. Ve yavaş yavaş duvarda bir kapı açıldı. Çok heyecanlandım. Kapı açılınca gizli odanın ışığı otomatik yandı. İçeri girdim. Bir masa, birkaç sandalye, bir üçlü koltuk ve çeşitli dolaplar vardı. Hiç örümcek ağı olmadığına göre demek ki oda düzenli temizleniyordu. Masanın üstündeki cihaz bir telsizdi. Baştaki dolabı açıp bakınca bu da ne diye bağırdım. Dolapta iki kocaman tüfek ve iki de tabanca vardı. Başka bir dolabı açtım. Konserve yiyecekler vardı. Anladık ki bu oda acil bir durumda gizlenmek ve hatta bir süre yaşamak üzere inşa edilmişti. Koltuğun yanındaki küçük dolabı açtığım zaman içinin kağıtlar, zarflar ve haritalarla dolu olduğunu gördüm. En üstteki zarfı aldım. İçinde birkaç fotoğraf vardı. Zarfı açıp odama götürdüm. Heyecanla içindeki fotoğrafları çıkardım. Tanımadığım bir çifte ait bir evlilik fotoğrafı, bir bebeğin fotoğrafı ve bir de üçünün beraber olduğu bir fotoğraf vardı. Kafam karışıktı. Bu ailenin fotoğrafları bizde ne arıyordu? Acaba Bodrum'da neden gizli bir oda vardı? Bu telsiz ve asıl bunca silah ne anlama geliyordu? Annem gizli odanın varlığını neden inkar etmişti? Babamın konuştuğu adamlar kimdi? Tam yatmak üzereyken aklıma bir fikir geldi. Fotoğrafları tekrar zarftan çıkardım. Telefonumla adamın ve kadının tek tek fotoğraflarını çektim. Sonra da Google imajlara girdim. Önce kadının fotoğrafını yükledim. Benzer fotoğrafları bula tıkladım. Sonuç çıkmadı. Adamın fotoğrafını yükledim. Google'da bir sürü sonuç geldi. Kalbim küt küt atıyordu. En üstteki linke tıkladım. Bir haber sitesiydi. Okumaya başladım. Bu adam bir zamanlar ünlü bir mafya lideri. Şehirdeki tüm suç çetelerini bu adam yönetiyormuş.
Deriymiş.
Onun için çalışan binlerce kişi varmış. Polis adamın suçlarını kanıtlayıp tutuklamak için uzun süre uğraşmış. Sonunda mahkemeye çıkarmışlar ve ömür boyu hapse mahkum olmuş. Cezasını nerede çektiğini gizlemişler çünkü adamları mafya liderini hapisten kaçırır diye korkuyorlarmış. Kafam haliyle inanılmaz karışmıştı. Bir mafya liderinin ve ailesinin fotoğrafları acaba bizde ne arıyordu? Babam adamlardan biri miydi? Bu saçma bir fikirdi ama o an aklıma daha mantıklı bir şey gelmedi. Ertesi gece Bodrum'daki gizli odaya yine gittim. Yeni bilgiler bulmalıydım. Fotoğrafları aldığım dolabı tekrar açtım. İşime yarar bir şey var mı diye bakarken elime bir kimlik geçti. Fotoğrafından anladım ki bu mafya liderinin karısının kimliğiydi. Kadının adını öğrenmiş oldum. Gizli odada internet çekmediği için hemen odama geri döndüm. Google'a girip kadını aradım. Sadece iki tane sonuç çıktı. İkisi de bir trafik kazasına ait haberlerdi. Aşırı hız yaparken kadının arabası kontrolden çıkmış ve köprüden nehre uçmuş. Bebeği de yanındaymış. Kazada ölmüşler. Öğrendiğim her şey konuyu aydınlatmak yerine daha da karmaşık hale getiriyordu.
Bunların ne anlama geldiğini merak ediyordum. Acaba geçen gece gördüğüm araba yine orada mı diye pencereden baktım. Oradaydı. Arabanın içindeki ışık yandığı için bu kez adamların yüzlerini rahatça gördüm. Sürücü koltuğunda ve yanında iki adam oturuyordu. İçlerinden biri babamdı. Gülerek sohbet ediyorlardı. Birkaç dakika sonra arkalarına bir araba geldi ve park etti. İçinden bir kadın çıktı. Babam arabadan indi. O an az kalsın çığlık atacaktım çünkü babamla kadın birbirlerine sıkıca sarıldılar. Bu kadın babamın sevgilisi miydi? Babam kadının arabasına bindi ve gittiler. Bu gördüğümü anneme anlatmalıydım. Elbette üzülecekti ama babamın bir kadınla ilişkisi olduğunu öğrenmesi gerekiyordu. Ağlayarak annemlerin yatak odasına girdim. Annem sesime uyandı ve Ceyda ne oldu diye bağırdı. Anne babam seni aldatıyor, gözlerimle gördüm az önce bir kadının arabasına binip gitti dedim. Annem bana sarıldı. Sakin bir şekilde sen neden yatağında değilsin, bunu görmemen lazımdı deyince anne ne demek istiyorsun, o kadın kim diye sordum. Annem gülümseyerek Ceyda o kadın babanın karısı, daha doğrusu baban sandığın kişinin karısı dedi. Anne lütfen açık konuş, baban sandığın kişi ne demek? Peki bunun Bodrum'daki gizli odayla ilgisi var mı diye sordum. Şaşırma sırası bu kez annemdeydi. Onu da mı buldun? Orası bir sığınak. Hadi oraya gidelim. Sana anlatmam gereken şeyler var dedi. Birlikte Bodrum'a gizli odaya indik. Sanırım bunlara ihtiyacın olacak diyerek zarftaki fotoğrafları ona verdim. Annem, Ceyda birazdan merak ettiğin her şeyi öğreneceksin deyip eline adamla kadının evlilik fotoğrafını aldı. Adamı göstererek bu senin gerçek baban dedi. Ne? Babam mafya lideri miydi diye bağırdım. Annem, evet hem de çok acımasız bir mafya lideriydi diye cevap verdi. Peki yanındaki kadın kim diye sordum. Annem, o benim dedi. Anne asla bu sen olamazsın, sana hiç benzemiyor dedim. Annem, o benim eski halim. Yedi estetik ameliyattan sonra şu anki görünümüme kavuştum dedi. Öyle inanılmaz şeyler öğreniyordum ki artık şaşırmaktan vazgeçmiştim. İnternette senin trafik kazanda bebeğinle birlikte öldüğün yazıyor deyince annem o yalan bir haber. Polis tarafından internete kondu dedi. O an kafama dank etti. Bebek fotoğrafını elime aldım. Bu ben miyim dedim. Annem ağlıyordu. Evet sensin dedi. Üç tane estetik ameliyat olduğun için yüzün tamamen değişti. Bunun için üzülüyorum ama başka yapacak bir şey yoktu dedi ve anlatmaya devam etti. Babanla evlendiğimizde o bir iş adamının özel şoförlüğünü yapıyordu. Patronu aslında geçimini yasa dışı işlerle sağlıyormuş. Baban ondan öğrendiklerinin sonucunda suç dünyasına girmiş. Ben onun şoförlük yaptığını sanırken o meğer çok acımasız bir mafya lideri olmuş. Her şeyi öğrendiğimde artık çok geçti. Baban tam bir suç makinesine dönmüştü. O dönemde sen doğdun. Baban kontrolünü kaybetmişti. Çalıştığı kişilere ve bana kötü davranıyordu.
Ondan korkuyordum ve nefret ediyordum. Sonunda dayanamadım ve seni yanıma alıp polise başvurdum. Babanı tutuklamak için uğraşıyorlarmış ama mahkemede sunacak yeterli delilleri yokmuş. Bense babanın tüm kirli işlerini biliyordum. Tanıklığım sayesinde baban tutuklandı ve ömür boyu hapis cezası aldı. Etrafında bir sürü sadık adamı olduğu için sen ve ben tehlike altındaydık. Bu nedenle ikimizi tanık koruma programına dahil ettiler. Önce bir dizi estetik ameliyatla senin ve benim yüzümü tamamen değiştirdiler. Tabii kimliklerimiz de değişti. Sonra bu küçük kasabaya taşındık. Film gibi bir hikayeydi ve ben de bu hikayenin kahramanlarından biriydim. Peki babam sandığım kişi kim dedim. O bizim korumamız. Asıl ismi Gökhan. Gördüğün kadınsa gerçek karısı. Her akşam sen yattıktan sonra Gökhan Bey evine gidiyor, sabah sen uyanmadan dönüyor. O evde yokken bizi koruma görevini başkaları devralıyor. Biliyorum yolun karşısındaki arabadalar deyince annem güldü. Ama çok şey öğrenmişsin diyerek yanağımı okşadı.
Hmm.
Bu gizli oda saklanmamız için mi diye sordum. Evet, babanın binlerce sadık adamı var. Benim yüzümden hayatları alt üst oldu. Bunun intikamını almak için yıllardır bizi arıyorlar. Kimliğimizi ve yaşadığımız yeri bulurlarsa büyük bir saldırı olabilir. Fakat hiç endişelenme, öyle bir durumda buraya gizleneceğiz. Silahlar kendimizi korumamız için. Gökhan Bey de elbette yanımızda olacak. Kendimi çok garip hissediyorum. Bir sürü inanılmaz şey öğrenmiştim. Kafam doğal olarak karmakarışıktı. Öğrendiklerimi sindirmem aylar sürdü. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.